Büyükşehir sporcularından Ömer Meriç, Polonya'da düzenlenen Gençler ve U on beş Halter Şampiyonası'nda Avrupa Halter Şampiyonu oldu. Gelişmeleri bizzat Ömer Meriç'in kendisinden alıyoruz.
Avrupa Halter Şampiyonası'nda şampiyon oldunuz. Neler hissediyorsunuz?
E, gurur duyuyorum kendimle. Ülkeme bu az- e, halter dalında teşvik ettiğim için iyi yani. Mutluyum. E, bir buçuk aylık bir kamp süreci geçirdik. Kısa bir kamp. Sonra Polonya'ya, Varşova'ya gittik. Orada ülkemi şey yaptım. Yüz, e, koparma silkmede yüz beş koparma, yüz otuz silkme yaptım. E, koparmada iki oldum. Silkmede birinci oldum. Totalde birinci gözüktüm. E, iki altın bir gümüş madalyayla ülkeme geri döndüm.
Devamı gelecek mi bu şampiyonalıkların?
İnşallah devam gelecek. Önümüzdeki yarışmalara hazırlanacağım. E, daha iyi bir şekilde geçmeyi düşünüyorum. Kampları daha verimli kullanırım artık. Öğrendim kampların nasıl olduğunu. Orada bazı talihsiz olaylar oldu. O kadar.